Ee, Ben Mustafa Saygaz, eşim Emir Saygaz, oğlum Özgün Saygaz.
Evet.
Ee,
Şafak Küchen'i ne kadar zamandır tanıyorsunuz Mustafa Bey?
Şafak Küchen'i siz bana sordu aslında da ben cevaplayayım.
Buyurun siz tabii.
Ee, Ben on bir yıldır, daha önce annem mutfak yaptırmıştı. Çok memnun kaldı. Tavsiye üzeri yaptırdım. Yaptırdığıma da yani çok memnunum. Çok memnun kaldık. En kısa zaman, yani dört haftada mutfağımız geldi. Eksik, eksik yok. Her şey tam yerli yerince çok güzel. Beklediğimizden de güzel geldi.
Bazı mutfaklar altı yedi haftada gelirken Şafak Küchen'den aldık. dört haftada geldi. Yani zamanından daha erken geldi. Bu da bizim için bir avantaj oldu. Fiyat konusuna gelirsek çok uygun. Yani fiyatta da memnun kaldık. Kalitede de memnun kaldık. Ee, çalışanları, çalışanları olarak çok güzel, güler yüzlü. Yani beraber mutfağımızı kurduk. Tekrardan Şafak Küchen'e çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Herkese de tavsiye ederim. Eğer mutfağa ihtiyacınız varsa Şafak Küchen'i tercih etmenizi isterim.